Bu gece de hoş geldiniz sevgili izleyicilerim. Bu gece şunu soruyoruz. Özellikle kadınlara özel bir açılım bu. Yani erkek izleyicilerim kusura bakmayın, siz dışarı çıkacaksınız. <laughs> Bu açılımda yoksunuz. Ex partnerinizin yeni kişisi sizin hakkınızda ne düşünmüş? Sizi nasıl bir kadın olarak buluyor? Buna bakacağız. Soran kişi neyi kastetti bilmiyorum. Realde mi, sosyal medyada mı sizi görmüş hiç fark etmez. Ex partnerinizin yeni kişisi sizin hakkınızda ne düşünüyor? Sizi nasıl bir kadın olarak görüyor? İki destemiz var. Limon kuvars ve gül kuvars. İkisi arasında odaklanıp seçin. Limon kuvars, gül kuvars. Ben hemen limon kuvarsla başlıyorum. Hoş geldiniz. Kılıç üçlü, değnek beşli, değnek yedili ve tılsım kralı. Oo. Siz biraz <laughs> yere bakan, yürek yakan. Evet, yani hani ben <laughs> bu kartların kombinasyonundan kılıç üçlüsü, değnek beşlisi. Siz biraz yere bakan, yürek yakan mısınız acaba? Bir kere çok, yani şöyle söyleyeyim, dış görünüşünüz, yüzünüz, ifadeniz çok tatlı. Yani hani yakar tatlı, böyle seksi tatlı, hani böyle çocuksu, masum tatlı değil de böyle dişil dişil tatlı yani. Çok kalp kırmışsınız. Yani bu görünüyor. <laughs> Hani belki aklınızdaki kişinin de, eski partnerinizin de mesela kalbini çok kırmışsınız. Sizin hakkınızda iyi konuşmuyor olabilir ex partneriniz bu kişiye. Ama siz bu kişiye göre yani böyle hani hatta böyle şey bir duruşunuz var yani böyle olgun ama kalbi kırık gibisiniz. Yani siz de sanki kalbinizi şifalandıramamışsınız. Hatta onları kıskandığınızı düşünüyor. Yani kıskanç bir enerjide olduğunuzu düşünüyor buradaki kişi. Araya üçüncü kişi olarak hala girmek isteyeceğinizi, ex partneri ondan çalmak isteyeceğinizi düşünüyor. Ve çalmak isterseniz başarılı olabileceğinizi de düşünmüş. Yani çok seksisiniz, çok güzelsiniz, çok alımlısınız, çok ayakları yere sağlam basansınız.
Sizinle ex partnerin arasındaki sıkıntı, kavga, tartışmalar, sorunlar araya başka insanların, 3. 5. kişilerin girişi olmuş olabilir. Aldatma, aldatılma, yalan durumları olmuş olabilir. Ama siz kendi bildiğinizde inatlaşmayı seven bir insansınız. Yani çok iddialısınız. Sizin için burada size bakınca, profilinize bakınca bu üçüncü kişi diyor ki çok iddialı bir kadın görüyorum. Çok cesur bir kadın görüyorum. Çok ayakları yere sağlam basan, hani kendi kendinin patronu, yere bakan, yürek yakan bir kadın görüyorum diyor. Ve siz burada kavga etmekten çekinmiyorsunuz. Negatif enerjiden çekinmiyorsunuz. Hatta tartışmalar sizin için ilişkinin tadı gibi. Burada birazcık hani böyle şey bir enerjidesiniz. Yani kavgacı, tartışmacı, rekabeti seven, özellikle mücadele etmeyi seven, mücadele ettiğinde de tuttuğunu koparan, bırakmayan, hani sizi böyle görüyor. Eğer diyor ex partnerini almak istese benim elimden alabilir. Ama burada sanki siz belki de ex partnere çok kırgınsınız ya da aşka şu anda çok kapalısınız, kalbinizi çok kapatmışsınız. Yani bu üçüncü kişi size baktığında bunu görüyor. Sizin kalbinizde çok yaralar var, geçmişte çok aldatmış, aldatılmış olabilirsiniz. Kalp mevzularına kapatmış olabilirsiniz. Daha çok mantık ya da maddiyata odaklanmış olabilirsiniz. Ve burada hani sizi sanki böyle şey gibi görüyor. Yani artık dönmek istese bile böyle bir kadın mesela benim şu anki partnerime iyi davranmaz. Kendi haklılığını ispat etmek ister. Kendi ön planda olsun ister. Hani belki rekabet şu anki durumda aranızı depreştirebilir. Bu kişi bundan korkuyor. Aranızda kıskançlık olur. İşte kendisinin varlığı kıskançlığa etken olur da siz tekrar bir konuşmaya, görüşmeye çalışırsanız gibi bir korku da taşıyor. Ama sizin onun partnerine kalbinizin çok kırık olduğunu da düşünüyor. Yani kendi ex partnerinize siz çok kırgın duruyorsunuz. Ve sanırım çok büyük farklılıklarınız da var. Yani düşünce ayrılıklarınız var. Çok kavga etmiş, tartışmış olabilirsiniz geçmişte ilişkinizde. Bunu da ex partneriniz bu yeni kişiye anlatmış olabilir mevzularınızı. O yüzden de burada hani sanki siz haklılığınızı ispat etmek amacıyla her şeyi geride bırakabilecek bir kadınsınız. Öyle görmüş sizi. Ayaklarınız yere sağlam bassın istiyorsunuz. Biraz maddiyata düşkünsünüz, güzelliklere düşkünsünüz, para harcamaya düşkünsünüz. Kendinize yatırım yapıyorsunuz. Kendi kendinizin patronusunuz. Hatta burada bazılarınız için gerçekten de hani hayatınızda bir sugar daddy, böyle sponsor bir insan olduğunu da düşünüyor olabilir. Özellikle profilinize baktığında ya da size baktığında sizin çok lüks bir yaşantınız olduğunu görüyorsa Ya kendi kazancınızın çok yerinde olduğunu, hani burada tılsım kralının siz olduğunu düşünüyor ya da hayatınızda buna etken olan bir tılsım kralı olduğunu düşünüyor bu üçüncü kişi. Ve sizin yani refah anlamında, maddiyat anlamında çok çok rahatta olduğunuzu ya da iş kariyer konularında çok çok rahatta olduğunuzu da düşünüyor. O yüzden de kendinizden çok ödün vermek istemediğinizi ya da hep haklı çıkmak istediğinizi, iş konusunda da gerçekten çok hırslı olabilirsiniz bu arada. Yani burada şöyle bir şey verdi. Sizde birazcık yükseliş ya da başarı hırsı gibi bir şey olduğunu düşünüyor bu üçüncü kişi. Mesela sizin hayatınızda gerçekten hayat amacınız sadece aşk meşk mevzuları olmayabilir. Ya da aşka kendinizi çok kapatmış olabilirsiniz. Kalbiniz çok kırılmış olabilir. Biraz kalpsiz hale dönüşmüş olabilirsiniz hatta. Ya da belki de ex partneriniz sizi ona böyle anlatmış olabilir. Çok kalpsiz, maddiyata düşkün, kazancına bakıyor vesaire. Ama burada siz gerçekten de aslında şöyle görünüyorsunuz ona karşı. Yani düzen ve disiplin insanısınız ve ilişkide mantık çalıştırıyorsunuz, düzen, disiplin bekliyorsunuz, sadakat bekliyorsunuz. Çok sıcak bir insan değilsiniz, soğuk ve mesafelisiniz. Ya da istedikleriniz olmadığı zaman rahatlıkla mesafe koyabiliyorsunuz. Disiplinli bir insansınız. Çok şanslısınız. Hatta şansınızı belki de kendiniz yaratıyorsunuz ve evren size hediyelerini bol bol veriyor. Özellikle maddi alanlarda, iş konularında çok şanslısınız gibi düşünmüş bu üçüncü kişi sizi. Biraz sağlık anlamında zayıf görmüş olabilir ya da sizi vücut olarak hani bu hemen hastalanır gibi düşünüyor olabilir ya da ruhsal sağlığınızın bozuk olduğunu düşünüyor bu üçüncü kişi. Birazcık böyle sanki hani özellikle ev durumlarınız, ev konularını da zayıf görüyor olabilir. Belki bazılarınız ev arayışı içerisindesiniz. Bunu bu kişi biliyor. Belki bazılarınız hanenizin içinde yalnızsınız. Yalnız kalıyorsunuz ve bunun iyi bir şey olmadığını düşünmüş, yalnızlığınızın. Ya da belki bazılarınız için gerçekten de hani evinizin, hanenizin içinde bir hastanız var. Ona bakmakla yükümlüsünüz. Yani bu insan bu sağlık konusunda sizinle empati kurmuş. Ama birazcık böyle hani şey de veriyor. Yani sizin de aslında evinizde bir başkasını istediğinizi ya da artık ev kurmak istediğinizi, evlenmeniz gerektiğini ama belki de psikolojik ya da fiziksel size izin vermeyen bazı durumların içerisinde olduğunuzu ya da bir yakınınıza bakmakla yükümlü olduğunuzu düşünmüş olabilir. Ve burada sanki hani doğa aracılığıyla da mesajlar alıyor sizinle ilgili bu insan. Özellikle de burada gerçekten o kadar güçlü bir karaktersiniz ki başkalarına güven aşılıyorsunuz ve bu aranızdaki üçüncü kişi size güvenmiş. Yani sizin tekrar Bir yanlış yapmayacağınıza güveniyor açıkçası. Partnerinden çok size güveniyor diyebilirim. <laughs> Kendi partnerine o kadar güvenmiyor. Kalbinizi açmanız gerektiğini düşünüyor. Yani çok kalbiniz kırık olabilir, aşka kendinizi kapatmış olabilirsiniz, uzun süredir yalnız olabilirsiniz. Şimdi burada biraz ayrılık sebebinizin, hatta yani sizin partnerinizle ayrılık sebebinizin finansal temalar olabileceğini düşünmüş. Eğitim, kariyer konularında eşit olmamak, denk olmamak olabileceğini düşünmüş. Çünkü burada diyor ki hani nasıl olduğunu anlayamadığım bir şekilde ayrılmışlar. Ya da neden ayrılsın ki böyle bir kadından? Yani sizi yargılarken aslında kendi partnerinin de sizden neden ayrıldığını ya da sizinle bir ilişkiye neden bitirme kararı aldığını merak ettiği için finansal, eğitim, kariyer, sosyal statü gibi temaları sorguluyor. Yani bunlarda mı anlaşamadınız acaba? Çünkü burada size bir saygısızlık yapılmış olabilir ya da siz ex partnere bir saygısızlık yaparak ayrılmış olabilirsiniz. Burada diyor ki mesela bunların ayrılması hatalı bir karar olmuş ya da neden böyle bir karar almışlar acaba? Yani sonradan pişman oldular mı acaba gibi bir sorgulaması da var bu kişinin size baktığı zaman. Evet, dinlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Geçiyoruz 2'ye. Gül kuvars seçenler, pembe kuvars. Hoş geldiniz bakalım. Aşıklar, güç kartı, denge, şeytan. Oo. Şimdi bu kişi size baktığı zaman diyor ki o bir şeytan, herkesi kandırır, beni kandıramaz. Çok güzel diyor, aşık taklidi yapar. Hatta benim partnerime de hala aşık olduğunu belli ediyor. Kanca atmaya çalışıyor diyor sizin için. Ama sizin sadakatsiz ya da yalancı olduğunuzu düşünüyor. Şimdi burada aslında gösterdiğiniz karakter gerçekten Barbie gibi bir dış görünüme sahip olabilirsiniz. Uzun boylu, ince, güzel vücutlu, orantılı ya da gerçekten yüzünüz gözünüz o kadar güzel ki masum belki bakışlarınız var ama o masum bakışlarıyla beni kandıramaz. Ben arkasındaki ötedeki o bakışların derinliğindeki şeytani niyetleri görebiliyorum dedi bu kadın sizin hakkınızda.
Sizin aslında dışarıya gösterdiğiniz karakteriniz, kimliğiniz çok dengeli, çok sabırlı, zor kızan, ihtiyatlı yaklaşan insanlara çok güçlü ve cesur bir karakter. Ve kalp insanısınız. Çok çabuk aşık olabiliyorsunuz, çok çabuk sevebiliyorsunuz, çok çabuk kalbinizi açabiliyorsunuz. Çok ilgilisiniz, anlayışlı davranıyorsunuz, iyi niyetli, derin duygular hissediyorsunuz. Ama size bağlı olmaktan ötürü bu ex partner çok üzülmüş. Ve anladığım kadarıyla buradaki hanımefendiye, yani aranızdaki üçüncü kişiye anlatmış. Ya aldatıldığından şüphelenmiş ya sizin yalanlarınızı yakalamış. Yani sizin burada kötü niyetli olduğunuzu düşünmesine sebep olan bir şeyler olmuş. Ya da size bağlı olmaktan dolayı çok mutsuz olmuş. Bunu anlatmış üçüncü kişiye ex partneriniz. Hani bana şöyle davranıyordu, böyle davranıyordu, bana kötü davranıyordu. Hırsını, acısını benden çıkarıyordu bir şeylerin demiş olabilir. O yüzden buradaki üçüncü kişi size baktığı zaman hani diyor ki bir göründüğü kişi var diyor ki göründüğü kişi çok güzel, çok başarılı, çok zengin ya da maddi manevi güçlü bir insan ya da çok sabırlı, çok iyi niyetli, ihtiyatlı duran bir insan. Sezgileriniz de çok güçlü bu arada. Gerçekten hatta onun partneriyle hala telepati yaptığınızı ve onu da hala sevdiğinizi düşünüyor. Hatta onları ayırma niyetlerinde olduğunuzu da düşünüyor bu kişi ve o yüzden kendinize bu kadar özen gösterdiğinizi ya da kendinizi bu kadar cesur bir şekilde ön plana attığınızı düşünüyor. Ama burada şöyle bir durum var. Sizin sanki sinirlerinize hakim olamama ya da depresyonda olma, melankolik durumlar yaşama, psikolojik bazı sağlık sorunlarınız olduğunu da düşünüyor olabilir. Yani böyle iyi niyetli gösterip sanki iki uçlu duygu durum bozukluğu gibi bir şey var. Çok iyi davranırken bir anda kötü davranmaya başlıyor olabilirsiniz. Ya da partneriniz sizi böyle anlatmış olabilir. Ama burada diyor ki aslında hani benim partnerime karşı da diyor hala duygular taşıdığını biliyorum ya da düşünüyorum ve bizi ayırmak istediğini düşünüyorum diyor. Ve ayırmak için her türlü kötü etkiyi, kötü enerjiyi yapabilecek bir insan gibi görünüyorsunuz bu üçüncü kişinin gözüne. Yani büyü de yapar, Allah korusun başka negatif şeylerin peşinde de koşar, işte kötülüğümü de ister, bana kötü bir şey yaptırmak da ister gibi düşünüyor sizi bu kişi. O yüzden hani size bir title yapıştıracak olsa konu başlığınız bir öncekinde yere bakan yürek yakandı. Sizde melek yüzlü şeytan olur. <laughs> Yani bu kişi sizi resmen böyle melek yüzlü şeytan olarak anlatıyor. Çok iyi görünüyor, çok işte hatta Şöyle bir şey olabilir, yani hala şey diyor olabilir mesela bu üçüncü kişi, bizimle görüşmeye çalışıyor, benimle veya partnerimle temas kurmaya, görüşmeye çalışıyor. Ayrılsalar bile arkadaş kalmaya çalışıyor ama bunun nedeni onun söylemeye çalıştığı gibi hani iyi niyetli olması değil, aslında aramızı bozmak istemesi ya da hala bir şansının olmasını istemesi gibi söylüyor bu kişi. Yani siz sanki burada gücünüzü ortaya koyuyorsunuz ve onun partnerinin üzerinde hala hak iddia ediyorsunuz gibi geliyor bu kişiye. Bu arada Aşıklar kartı da der ki gerçekten sizin bu ex partnerinizle olan aşkınız yarım kalmış olabilir. Hatta ruh eşliliği gibi bir durum olabilir. Hala iki tarafın da birbirine duyguları olabilir. Ve bu insan sizdeki bu gücü seziyor. Yani siz onun partnerinin üstünde hala güç sahibisiniz, otorite sahibisiniz. Görüşmeseniz bile duygular kalmış olabilir. Ve burada hala da daha sizin ex partneriniz hani çok fazla sizden yana şikayet edemiyor, sizi çok kötü gösteremiyor ya da size olan ilgisi hala belli oluyor olabilir sizden bahsederken. Sizi çok varlıklı görüyor olabilir ya da çok maddiyat odaklı görüyor olabilir. Sizi biraz egoist ve bencil buluyor ya da egoist ve bencil olduğunuzu düşünüyor. Mesela bazılarınız ayrılığı sırf hani bir belki bazılarınız ayrılığı sırf maddi temellerden ötürü yaptınız. Belki bazılarınız ayrılığı uzaklaşma nedeniyle yaptınız. Hani bir taraf diğer taraftan uzağa gitti, şehir değişikliği, ülke değişikliği vesaire. Belki bazılarınız gerçekten de hani bu tip sebeplerden ayrıldıysanız bu karşı taraf için ciddi bir endişe kaynağı. Hani ne olacak ya ileride birbirlerine tekrar dönmek isterlerse ben ne olurum? Çünkü karşı taraf hala bazı mesajları sanki görebiliyor, okuyabiliyor ya da siz belki mesaj atıyorsanız dikkat edin, karşı taraf bunları algılıyor. Ya da en azından paylaşımlarınızda mesela gönderilerinizde işte sosyal mecralarda ona göndermelerde bulunuyorsanız karşı taraf bunların kendi partneri için olduğunu anlıyor. Ve bu durum onu çok ciddi endişelendiriyor. Sizi hani onun partnerini elinden alacağınızı düşünüyor. Sizi çok meraklı ve tuhaf, garip bir insan olarak görüyor. Mesela sizin merak ettiğiniz konular, belki siz gerçekten işte okült konulara, spiritüelliğe, belki böyle manifest tekniklerine ya da ruhsal konulara, işte ne bileyim böyle istediğini kendine çekme olabilir ya da gerçekten işte frekans çalışmaları olabilir, tarot olabilir. Bir şeylere meraklısınız ve bu insan bunları tuhaf olarak karşılıyor. Merak ediyor siz neyi araştırıyorsunuz.
İkiniz arasındaki ilişkinin artık bitmesi gerektiğini, yani birbirinize elveda demeniz gerektiğini düşünüyor. Bu insan sizin ya enerjisel ya da gerçekte, realde şu anda daha kopmadığınızı düşünüyor ve kopmanız gerektiğini düşünüyor. Rahatsız oluyor hala aranızdaki bağlantıdan. Evet, bakın burada da verdi. İkiz alev bağlantısı. Bu ruh senin ruhunu yansıtıyor diyor. Yani siz ex partnerinizle birbirinizin ruhunu halen tanıyabiliyorsunuz. Ya da halen aranızda gerçekten telepatik bağlantı var. İki ruh arasında bağlantı var. Ve bu üçüncü kişi rahatsız oluyor bu durumdan. Bakın bazen hatta ayrılmanın eşiğine geliyorlar ya da sizin yüzünüzden bir ayrılık yaşanmış olabilir burada. Çünkü size karşı hala aklınızdaki kişinin duyguları, tutkuları olabilir. Ve burada özellikle de sizi ilişkiye bir tehdit olarak görüyor bu kişi. Korkuyor gerçekten. Bakın onun için bir öcüsünüz. <laughs> Onun için bir öcüsünüz, bir şeytansınız. Sizden korkuyor. Özellikle de burada sanki hatta bir an evvel gerçekten bu ilişkiyi test etmek için bir an evvel bu ilişkiyi ciddiyete götürmeye çalışıyor kendi ilişkisini bu kişi. Özellikle de size karşı bir anonsta bulunmak istiyor. Mesela bu evleniyoruz, nişanlanıyoruz, hamileyim gibi bir anonsta bulunmak istiyor bu kişi. Bu sizin için hani bir geri bas, bizden uzak dur anlamına gelsin. Ya da işte günah olur diye düşünün ve yaklaşmayın istiyor. Çünkü size baktıkça gerçekten hani ilişkisiyle ilgili çok şans hissetmiyor. İlişkisini ölü bir ilişki olarak görüyor. Aklınızdaki kişiyi size bakarken yakalamış olabilir, cezalandırmış olabilir, sizi aramak istediğini düşünüyor olabilir, tekrar barışmak istediğini düşünüyor olabilir. O yüzden sürekli hatta bir şeyler yumurtluyor bu insan. Yani ikisinin ilişkisini siz sekteye uğratmayın diye sürekli partnerine ya baskı yapıyor ya bir şeyler yumurtluyor. Anlatabiliyor muyum? Ve siz burada bir anons yaparsanız en mutlu olacak kişi bu kişi diyebilirim. Yani siz burada benim yeni bir ilişkim var, ben evleniyorum, ben ciddi düşünüyorum falan gibi bir anons yaparsanız gerçekten bu insan zil takıp <laughs> oynayacak. Evet, dinlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. İyi geceler diliyorum.